Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün BİM Market'teyim ve bugünkü temizlik ürünlerini sizlere tanıtmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet bakalım bugün neler varmış. Hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, hemen burada Işıl markasının zeytinyağlı sıvı sabunu var. Yine aynı ürünün okyanuslu olanı var. Bunlar 2,5 litre. Bunların fiyatı 19 lira 90 kuruş. Feri markasının bulaşık tableti var. 33'lü oluyor. Bunun fiyatı da 64 lira 90 kuruş. Evet yine burada Bint markasının bulaşık makine tableti var. 50'li oluyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da 34 lira 90 kuruş. Evet hemen yine burada Bint markasının bulaşık makinesi tuzu var. 1500 gram. Bunun fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Burada da Bint markasının bulaşık makinesi parlatıcısı var. 450 milim. Bunun fiyatı da 8 lira 50 kuruş. Evet yine burada Eyüp Sabri Tuncer markasının şampuanı var. Zeytinyağlı. 700 milim. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Duşi markasının duş jeli var. Evet bu şekilde beyaz çiçekler. Hemen yine burada da kiraz çiçeği çeşidi var. Evet. Burada da orkide çeşidi var. Evet yine burada da okyanus olanı var. Bunlar da 500 milim. Bunların fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet hemen yine burada Dove markasının katı güzellik sabunu var. 100 gram. Bu şekilde. Bunların fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Arkadaşlar burada da Duru markasının katı duş sabunu var. Çeşitleri var. Şu şekilde zeytinyağı özlü. Hemen burada da çiçek tazeliği çeşidi var. Bunlar da 4 çarpı 150 gram, fiyatı 26 lira 90 kuruş. Evet yine burada Bint Activit bulaşık makinesi temizleyicisi var. Şu şekilde 250 milim. Bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruş.
Evet, burada da Fairy markasının sıvı bulaşık deterjanı var. 650 milim. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Burada da Desto markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Limon kokulu. Hemen burada da elma kokulusu var. Bunlar da 750 milim. Bunların fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Burada Işıl markasının katı güzellik sabunu var. Onun bir de lavanta çeşidi var. Bunlar da 5 x 75 gram. Bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Dalan markasının zeytinyağlı katı sabunu var. 900 gram. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Yine burada Işıl markasının katı doğal sabunu var. Zeytinyağı özlü. Evet, bir de onun doğal saf sabunu var. Bunlar da 4 x 200 gram. Bunların fiyatı da 16 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Axe markasının cam temizleyici spreyi var şu şekilde. Bunlar da 750 milim, fiyatı 8 lira 50 kuruş. Axe markasının yüzey temizleyicisi var. Bir de evet, onun şöyle lavanta kokulu çeşidi var. Bunlar da 1,5 litre. Bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Arkadaşlar yine burada Cif markasının krem temizleyicisi var. Amonyaklı. Evet, hemen burada da frezya ve müge çiçeği çeşidi var. Bunlar da 500 milim. Bunların fiyatı 12 lira 90 kuruştan 10 lira 90 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Axe Bril markasının temizleyici spreyi var. Banyo ve mutfak için. Bunlar da 1 litre. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Gürdağ markasının kireç ve pas çözücüsü var. Bunlar da 900 milim. Bunların fiyatı da 5 lira 90 kuruş. Evet, hemen burada da Asperox sarı güç var. Yağ sökücü sprey. Bu da 1 litre. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Evet, burada da Güleç aspirin var. Çok amaçlı genel temizlik için spreyi var. Bunun fiyatı da 10 lira 90 kuruş, 750 milim, bilginiz olsun. Hemen yine burada da Gürdal yağ çözücü sprey var. Bu şekilde 750 milim. Bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Arkadaşlar burada da Domestos çamaşır suyu var. Ve bunların çeşitlerini sizlere göstermek istiyorum ben.
Evet, lavantalı olanı var. Bir de bu şekilde okaliptüs ferahlığı var. Evet arkadaşlar, bir de son olarak daha esintisi var. Bunlar da 1 litre 250 milim. Bunların fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Gürdağ markasının ultra çamaşır suyu var. Evet, bu limon kokulu olanı. Hemen yine burada da aynı ürünün çam kokulu olanı var. Bunlar da 1250 milim. Bunların fiyatı da 11 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada Detan markasının sinek böcek ilacı var. Şu şekilde bunlar da 275 milim. Bunun fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Perwoll markasının sıvı deterjanı var. Renkliler için 3 litre 50 yıkama. Bunun fiyatı 39 lira 90 kuruş. Yine burada Rinso markasının sıvı deterjanı var. Aloe vera özlü 3 litre 50 yıkama. Hemen yine aynı ürünün kömür siyahlığı var. Bunların fiyatı da 39 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, burada da şu şekilde Omo markasının Aktif Fresh renkliler için olanı var. 1,5 kilogram 10 yıkama. Bunun fiyatı da 24 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Boron markasının toz deterjanı var. Renkli ve beyazlar için. 4 kilogram. Bunun fiyatı da 26 lira 90 kuruş. Burada da Artmatic markasının, evet bu şekilde renkler ve beyazlar için olanı var. 5 kilogram 33 yıkama. Bunun fiyatı da 47 lira 90 kuruş. Birmatik beyazlar için olanı var. 33 yıkama 5 kilogram. Bunun fiyatı da 54 lira 90 kuruş. Yine burada Omo markasının beyazlar için çamaşır deterjanı var. 33 yıkama 5 kilogram. Bunun fiyatı da 64 lira 90 kuruş.
Evet, burada da Peros markasının toz deterjanı var. Bunlar beyazlar için 8 kilogram 53 yıkama. Bunun fiyatı da 89 lira 90 kuruş. Peros markasının toz deterjanı var renkliler için. 8 kilogram 53 yıkama. Bunun fiyatı da 89 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Bulut markasının konsantre yumuşatıcısı var. Bir de onun çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bunlar da 1500 milim 60 yıkama. Bunların fiyatı da 23 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı var. 1 litre 44 milim 60 yıkama oluyor. Bunların fiyatı da 36 lira 90 kuruş. Hemen yine burada Bulut markasının konsantre yumuşatıcısı var. Evet, çeşitlerini de göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde gün ışığı. Burada da sihirli parfüm kürecikleri. Son olarak bu çeşidi var. Bunlar da 1500 milim 60 yıkama. Bunların fiyatı da 23 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Hemen burada da Aktif Blok, WC Blok ikili var. Şu şekilde. Bunların fiyatı da 11 lira 90 kuruş. Evet, yine burada lavabo açıcı var. Üçlü. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Mr. Green markasının sihirli süngerleri var. Arkadaşlar bunlar çok kullanışlı. Evet, çok güzel. Kalitesi de çok iyi. Renkleri de çok hoş. Evet, rengarenk. Evet, bunların fiyatı da 2 lira 90 kuruş. Evet, yine aynı markanın oluklu bulaşık süngeri var. Bunlar beşli oluyor. Bunların fiyatı da 5 lira 50 kuruş. Evet, yine aynı markanın paslanmaz çelik ovma teli var. Dörtlü. Bunların fiyatı da 7 lira 50 kuruş. Hemen yine burada kir sökücü bezler var şu şekilde. Bunun rengi çok hoş. Bir de onun yeşili var. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatı da 5 lira 90 kuruş.
Evet, bu şekilde de sarı temizlik bezi var. Evet, bunlar beşli oluyor. Bunların fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Hemen burada mikrofiber cam bezi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunlar ikili oluyor. Evet, bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Yine burada desenli mikrofiber temizlik bezi var. Evet, şu şekilde. Bakar mısınız? Renkleri çok hoş, desenleri çok güzel. Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da 19 lira 90 kuruş ve bunlar üçlü oluyor. Bilginiz olsun. Yine burada mikrofiber temizlik bezi var. Evet, şu şekilde. Evet, bunlar da beşli oluyor. Bunların fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada da Romstar markasının oda ve kumaş temizleyicisi var. Evet, bu şekilde. Bir de onların çeşitleri de var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bu şekilde. Bunların fiyatı da 10 lira 50 kuruş. Bunlar 400 milim, bilginiz olsun. Yine aynı markanın oda spreyi var. Evet, bu bahar temizliği. Evet, hemen yine burada pudra etkisi var. Burada da masal bahçesi var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Bunlar da 300 milim, bilginiz olsun. Hemen burada Rebul markasının bambu oda kokusu var. Ve şöyle çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bunlar da 100 milim. Bunların fiyatı da 17 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünkü temizlik ürünlerinden de bu kadar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.